Beynimiz çürüyor. Nasıl mı? İşte böyle. Beyin çürümesi Oxford Sözlüğü'nde 2024 yılının kelimesi olarak seçilmiş. Elbette bu beyin çürümesi bir elmanın çürümesi gibi gerçekleşen bir çürüme şekli değildir. Özellikle sosyal medya üzerinden gereksiz bir şekilde izlemiş olduğumuz videolar ya da bazı bilgilere maruz kalma sonucu yaşamış olduğumuz ya da yapmış olduğumuz zaman tüketimi, zaman kaybı. Beynin işlevinin azalması ve zihinsel kapasitesinin de olumsuz etkilenmesi anlamında kullanılan bir kelime. Günün en az 1-2 saatini farkında olmadan ya da farkında olarak her gün biz telefona bu zaman dilimini bağışlıyoruz. Kendi ellerimizle ve kendi gözlerimizle beynimizin çürümesine, zihinsel kapasitesinin azalmasına lütfen izin vermeyelim. Bununla ilgili neler yapacağınıza dair bilgileri de aşağıda paylaşıyor olacağım. Çok teşekkür ederim.